Herkese merhaba. Bugün ilk bakışta ne alaka diyeceğiniz, aralarında dağlar kadar fark olan iki ismi bir araya getiriyoruz. Bir yanda Anadolu'nun hazır cevap bilgesi Nasreddin Hoca, diğer yanda Alman felsefesinin en karmaşık beyinlerinden Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Biri fıkralarıyla hayatın içinden sesleniyor, diğeri ise yazdıklarıyla felsefe öğrencilerini terletiyor. Peki bu ikilinin ne gibi bir ortak noktası olabilir ki? Şimdi gelin bu ilginç görünen sorunun peşine birlikte düşelim. Bu sunumda Nasreddin Hoca'nın hepimizin bildiği iki meşhur fıkrasının aslında Hegel'in o devrimci felsefesinin tam da merkezini nasıl aydınlattığını gördüğünüzde eminim çok şaşıracaksınız. İlk durağımız hocanın adalet dağıttığı o meşhur fıkra, hani hanım sen de haklısın diyebildiğimiz. Her şey bir gün öfkeli bir komşunun şikayetini anlatmak için hocanın kapısını çalmasıyla başlıyor. Hoca gelen adamı sabırla dinliyor, dinliyor, başını şöyle bir sallıyor ve kararını net bir şekilde açıklıyor. Haklısın. Tamamdır, dava çözüldü gibi görünüyor, değil mi? Gayet basit. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Çok geçmeden bu sefer şikayet edilen adam çıka geliyor. O da başlıyor kendi tarafından olayı anlatmaya ve hikaye bir anda bambaşka bir şekil alıyor. Peki hoca ne mi yapıyor? Onu da dikkatle dinledikten sonra, vallahi diyor, sen de haklısın. Ha, işte şimdi işler karışmaya başladı. Tabii içeriden bütün bu konuşmaları duyan hocanın hanımı dayanamıyor artık. Geliyor ve isyan ediyor. Efendi, ikisi birden nasıl haklı olabilir ki? Gayet mantıklı bir soru. Hocanın bu mantık düğümüne verdiği cevapsa tam bir klasik. Hanımına dönüyor ve diyor ki, biliyor musun, sen de haklısın. Bakın hoca çelişkiyi çözmüyor, tam tersine onu zirveye taşıyor. Peki ama neden? İşte tam da bu akıl almaz noktada sahneye Hegel giriyor. Geleneksel yani Aristo mantığına göre hocanın yaptığı düpedüz saçmalık. Çünkü bir şey hem A hem de A olmayan olamaz. Çelişki mantıkta bir hatadır, bir kusurdur. Ama Hegel için hayır. Hegel için çelişki bir kusur değil, tam tersine hakikate giden yolun ta kendisidir. O, hakikatin motorudur der. Yani çatışma olmadan ilerleme de olmaz. Hegel'in o ünlü diyalektiği işte tam da bu süreci anlatır. İlk adamın iddiası bir tezdir. İkinci adamın tam zıt iddiası ise antitez. Peki hocanın en sonunda hepiniz haklısınız diyerek ulaştığı nokta nedir? İşte o da sentezdir. Yani hoca tarafların iddialarını yok saymıyor. İkisindeki doğruluk paylarını alıp hepsini içeren daha üst bir anlayışa, daha büyük bir resme ulaşıyor. Ve bu bizi Hegel'in o can alıcı sözüne getiriyor. Hakikat bütündür. Yani gerçeklik birbirinden kopuk, tek tek parçalardan, tek tek doğrulardan oluşmaz. Hoca da aslında sezgisel olarak bunu yapıyor. Tüm tarafları haklı bularak diyor ki, durun bakalım, resmin tamamını görmemiz lazım. Hakikate ulaşmak için hikayenin bütününü, tüm çelişkileriyle birlikte kavramak gerekir. Peki, tamam. Hakikat dediğimiz şey çelişkilerin içinden doğuyorsa biz onu nasıl anlayacağız? Sadece oturup dinlemek, teorisini bilmek yeterli mi?
İşte bu soru bizi alıp hocanın bir başka efsane fıkrasına götürüyor. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Gözünüzde canlandırın. Hoca damdan düşmüş, yerde acı içinde kıvranıyor tabii, hemen bütün komşular başına üşüşüyor ve her kafadan bir ses çıkmaya başlıyor. Ah hocam dikkat etseydin, keşke o merdiveni kullansaydın, hemen bir hekim çağıralım. Herkes dışarıdan teorik akıl veriyor. Ama canı yanan hocanın bu teorik tavsiyelere hiç tahammülü yok. Acı içinde hepsini susturuyor ve o unutulmaz sözü söylüyor. Bırakın boş konuşmayı. Gidin bana daha önce damdan düşmüş birini bulun. Benim halimden ancak o anlar. Bakın bu çok önemli. Hoca kitaplarda yazan bilgiyi değil, bizzat yaşanmış, iliklerine kadar hissedilmiş somut deneyimi istiyor. Hocanın yaptığı bu ayrım o kadar zekice ki, Hegel'in en önemli felsefi kavramlarından birini mükemmel bir şekilde özetliyor. Komşuların bilgisini soyut, teorik, dışarıdan bir gözlem. Yani düşme hakkında bir fikirleri var. Peki hocanın istediğine? Somut, yaşanmış, içeriden hissedilen bir bilinç. İşte Hegel de tam bunu söylüyor. Gerçek bilgi, dünyayı sadece bir pencereden izleyerek değil, o dünyanın içine girip onu bizzat deneyimleyerek kazanılır. Hegel'in bu sürece verdiği teknik bir isim var, fenomenoloji. Kulağa karmaşık gelse de özünde hocanın dediği şeydir bu. Yani bilincin, bizim anlayışımızın gerçeğe ulaşmak için teorileri değil, deneyimin kendisini kat etmek zorunda olduğu bir yolculuk. Bir şey gerçekten anlamak istiyorsan o süreci yaşaman gerekir. Tıpkı hocanın ısrarla bana damdan düşeni getirin demesi gibi. Peki bütün bunları toparlarsak ne görüyoruz? Nasreddin Hoca'nın o güldüğümüz, basit sandığımız fıkraların altında ne kadar derin bir felsefi bilgelik yatıyor, değil mi? Hoca bize diyor ki, çelişkiden korkma, onu kucakla. Çünkü hakikate giden yol oradan geçer. Yaşanmış deneyime değer ver, çünkü gerçek anlayış oradadır. Ve unutma, hakikat tek bir tarafta değil, hikayenin bütünündedir. Bu da insana ister istemez kendi hayatına döndürüyor. Şöyle bir düşünelim. Sizin hayatınızda aslında o da haklı dediğiniz anlar, size hangi daha büyük resmi, hangi gözden kaçırdığınız gerçeği fısıldıyor olabilir? Belki de çözemediğimiz, kaçtığımız o çelişkiler aslında bize bir şeyler öğretmek için tam da karşımızda duruyordur. Ne dersiniz?